Sese doğru yepis yeni bir sesegel vs Ümidi'ye doğru gelin gençler. Ne haber Ümidi?
İyilik abicim sen de.
Ben de iyiyim, her şey yolunda gençler. Süper ötesi bir like bekliyorum sizden. Bugün şöyle bir challenge'ımız var. E-futboldaki en kötü takımları bulup onlarla maç yapacağız Ümidi.
Anne. Abi hayal bile edemiyorum.
Gençler yıldızı bile yok belki de, bakacağız. Kuzey ve Orta Amerika'ya gidiyoruz. Bakın burada aradık aradık şunu bulduk. Burada <laughs> ellilik oyuncular, ellilik.
Hayatımda ilk defa görüyorum bu takımları.
San Diego O G, Rio Grande O B. Tamam mı? Hadi ben San Diego'yu alayım. Ya da sen San Diego'yu al. Ben de Rio Grande'yi alıyorum.
Tamam.
Tamam mı?
Hayatımda ilk defa görüyorum bu takımları.
Gençler e-futbolun en kötü oyuncularıyla, en kötü takımıyla oynayacağız. Şimdi kadroyu da göstereceğim size. Hemen şuradan stadyumumuzu ayarlayalım.
Abi bari stat güzel olsun.
E-futbol stadyumu yaz güzel normal. Ondan sonra ileri diyoruz. Bu arada üzerimde sevgili Altay imzalı forma var. İmzası da burada gençler ama etiketini falan çıkartmadım.
Oy.
Artık idare edin, şöyle yapayım da bari.
Abi bu oyuncular ne böyle?
Dur dur sen turuncu giy. Ben de mavi giyeyim. İleri dedim. Dur oyunculara ben bakmadım daha. Bakayım. Ano bu ne oğlum?
Abi bunlar elli altı hayatımda ilk defa görüyorum.
Oğlum.
En az yetmiş biliyordum ben.
Ümit biz yüz beş Messi ile bazen dönemiyoruz sağa sola. Ne yapacağız bunlarla? Saç baş yolma challenge başlıyor gençler. Oyuncu da değiştir, değiştir. Kimi alayım? <laughs> Oğlum yedekteki, yedekteki al birini vur ötekine.
Çıldırmalık anlar.
Haydi bakalım. Hazır mıyız Ümidi?
Hazırız abi.
Gençler süper bir like ve maça git diyoruz.
Bakalım başımıza neler gelecek.
E-futbolun en kötü iki takımı.
elli ne ya? elli elli.
Kesin saç baş yolacağız Ümit. Yani net yani.
altmış beşi anlarım, yetmişi de anlarım da elli ne?
<laughs> Ya bu kadar da kötüsü hakikaten. Daha kötüsü var mı gençler? Bilen varsa yazsın yorumlara.
Bu futbolcular bu statta ilk defa oynuyor.
Bak bir yıldız. Onu da var ya zahmet etmiş yani e-futbol Konami. Vallahi ya normalde ona yıldız da verilmez. Haydi bakalım.
Vay be.
Ben de ileri aldım takımı. Hadi bakalım. Falcon. Travis. Travis. Allah'ına kurban Travis. O ne la?
Oha.
O ne?
Offside hocam, evet.
Aa tuşlarda bir şeylik mi var? Ben küçücük bastım. Niye o kadar uzun orta yaptı bu?
Yani offside yok sanmayalım.
Kendi saham olduğu için olabilir. Dur.
Kaleci mi?
Benim beynimde ellilik çalışıyor şu anda.
<laughs> Hadi beyler biz doksan gibi oynayacağız.
İndir oğlum Cardiff. Cardiff adam. Dikkatle izler miyiz? Şöyle bir ara pası. Lan geçmez miydi be?
Ratingin önemli olmadığını göstereceğiz.
Aha. Aha.
Bomba plase geliyor.
Yok artık. Oğlum bir şey diyeceğim. Kaleciler de çöp olduğu için bulduğunu yapıştır. Lan.
Oho. Hocam hiçbir şey yapmadım, kendi düştü.
Ya gelsene ya, yanıma yanaşsana bir. Bak bak.
Şöyle aldık.
Altta bir şey çıktı. Aldım onu bebeğim.
Hocam.
Dikkat pasa bak. Lan.
İndiririm.
Borman. Lan o nasıl topaç bak Borman. Aa!
Borman atıyor, Borman.
Neymar olsa atamazdı o açıdan.
Vallahi billahi var ya, çakma Neymar. Borman. Gel seni Tantunispor'a transfer edek Borman.
O nasıl hem mor vurup hem de plase vurdu ya?
Maşallah diyoruz Borman'a. Offside de yok. Bakın şurada öyle bir çekti ki.
Şuna bak.
Ben dedim ayağından çok açtı herhalde ama Borman. Adamın hası, ellilik oyuncu Borman. bir sıfır öndeyiz.
O zaman hemen kick-off'tan cevabı verelim.
Ya şu kick-off'u icat eden Konami'ye buradan yazıklar. Lan.
Hemen kick-off'tan cevabı verelim.
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Pas verecek şuraya, orada bir şey yok.
Kick-off!
<laughs>
Hayır! Direkleri Hasan abi vururdu ya.
Hasan Mustan'la oynuyor oğlum. Bulaştı bulaştı.
Direkleri Hasan abi vururdu ya. Şu kick-off nasıl girmez? Kale boş.
Kaleci. Aha, oradan vurursa gol olur.
Haydi oğlum.
Koş kaleci. Koş kaleci.
Beleş korner.
Oy!
Oha!
Kaleci açtım ha, biliyor musun?
Hile var abi,
He.
Aha.
Lan oğlum. Dikkatle izler miyiz? Oğlum bir şey diyeceğim bu takım. Dur bakayım lan.
Öyle.
Oy!
Kaç oğlum.
Eyvah. Pas verecek, pas.
Bu aa hocam.
Hocam hiçbir şey yok.
Nasıl faul yok ya?
Pasa bak. Lan oğlum niye bekledin?
Ay. Oha.
Aha ittir. Lan önümden geç şu.
Aha. Çok güzel.
Pas verecek. Şu pas geçerse. Şu pas geçerse.
O geçmez.
Geçer geçer. Ya hocam penaltım yok mu orada?
Şurayı gördüm. Ne yaptı lan o?
Orange.
Şurayı gördüm. Hop.
Portakal diye isim mi olur la?
Şurayı gördük.
Aldık onu, aldık. Aldık onu. İttir oğlum.
Şöyle gördük.
İt.
Şöyle gördük.
İt.
Aa!
Offside'in geçti Trayze. Dikkat. Pas verecek.
Hadi beyler, hadi beyler.
Şuraya pas verecek o.
Hadi beyler. Güzel bir orta gol getirir mi?
Allahu Ekber. Sitem.
Hadi oğlum.
Yok artık. Hayır.
Oha.
Lan!
O ne biçim orta?
Hayır. Gol oldu. Gol oldu. Gol oldu. Gol oldu.
Vur oğlum.
Gol oldu.
Aa!
Ay karambolden yiyordum golü.
Nasıl kesiyor ya?
Beşiktaş karambolü gibi. Beşiktaş karambolü gibiydi. yirmi ikinci dakika bir sıfırlık üstünlüğümüz devam ediyor. altıncı dakikada bulduk golü. Üzerine yattık gibi oldu. Hadi bakalım.
Kaleci nasıl tokatladı ama?
Arkaya aşırtacak. Dikkat edin. Dikkat edin. İzin vermeyin. Önüne geçin. Bak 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 bak. <gasps> Lan adamı as lan.
Aha. Ya reis.
Ha!
<laughs>
Orta yapmasın.
Haydi beyler. Aha.
Ya hayır. Pas verecek şuraya. Lan kendi kaleme atacağım.
Kendi kalesine.
Kendi kaleme atacağım oğlum. Oy, oyun.
Ya hocam bu geri pas.
Oyuncular iyice saçmalamaya başladı benim.
Bizimki bıraktı gidiyor acaba. Ne?
Lan oraya değil.
Oha. Büyük hata. Hadi beyler.
Eyvah gol yedik. Cardiff.
Büyük hata.
Kır onu Cardiff. Kaleci açıl Cardiff.
İşte bu.
Puh! Ya aga kaleciyi de açtım orada ya.
Johnson Johnson Colville'e atıyor.
O zaman özleyenler için gençler geliyor.
Cilveli atıyor cilveli.
Amanın da ellilik oyuncular. <laughs> Kaleci ne yapıyorsun kaleci? Niye yürüyorsun ya?
Helal lan Cilveli.
Hadi bakalım bir bir oldu skor. Şu geçer mi?
Geçmez.
Geçer.
Geçmez.
Pasa bak.
Aha.
Ya oğlum. Pasa. Aha. Lan. Hocam. Aha ver. Lan. Çekil. Allahu. Hay.
İşte bu.
Puy ya. Sonradan yamuldu top.
Oy, bir an var ya.
Ya yamuldu top sonradan. İndir oğlum onu.
Kaleci de izliyor. Kırın oğlum bacakları. Aha.
Lan.
<laughs>
Oğlum tamam elliliksiniz de hiçbir topa dokunmadınız. Niye öyle saçma sapan müdahaleler yapıyorsunuz?
Kaleci Mahir. Bak golü yedik. Golü attıktan sonra direkt baskı yemeye başladık.
Allahu Ekber. Yes! Kale boş kale.
Adam her şeyi yiyor ya.
Kim attı la gene Borman mı? Yok. Jeffrey attı, Jeffrey. Gençler bak Jeffrey. Yani bu adamı alıp yetiştirmek lazım. Müthiş bir adam. Jeffrey acımıyordu. Atıyordu. iki bir öne geçiyoruz. Dakikalar kırk. Dünyanın gelmiş geçmiş en kötü iki takımı karşı karşıya. Bakın dikkat.
Şaka gibi.
İzliyoruz. Şurada çok iyi aldı. Yani fake. Önce Ümit şuta bastım. Arkası dönüktü. Sonra fake'e çevirdim onu. Güzel oldu. Tabi beş saatte yapıyorlar. Ayrı, ayrı konu da. Hadi bakın çocuklar.
Kick off hadi beyler.
Öyle bir dünya yok. Kick-off'a engel. Kick-off'a yasak getiriyoruz.
Kick off. Hocam.
Ne hocam?
Hocam! Çekiyor formamı. Gol. Ah!
Ya bu ne oğlum? Offside! Offside! Offside!
Ya yine kick off'um patladı ya.
<laughs>
Ya ilk iki kick off'um da direkte patladı ya.
Güzel güzel. Konami teşekkür ediyorum şu kick-off'ları.
Abi iki kick off da direkte patladı ya.
Şu kick-off'lardan gol atanlara gıcığız zaten. İyi yapmış. Bence Konami ayar geçmiş. Hiçbir şey yapmadım mı? Peki.
Tertemiz aldım. Aha.
O zaman al bu golü ye.
Oh! Oh!
Oğlum bu ne?
Abi bu Neymar'a da benziyor zaten. Kim bu Borman? Evet gençler, bu Boruman bize boruyu gönderdi.
<laughs> Ulan hiç güleceğim yoktu Boruman. O oğlum bir şey söyleyeceğim gençler.
Boruman ne yapıyor böyle ya?
Bak ne?
Bomba plase gibi vurdu ya.
Bir de penaltım var orada bak, kaymış bir de arkadan. Ön lan.
Çok iyi.
Pas. Hayır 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 hayır.
Hadi.
Kaleci hayır hayır yeter artık. Hayır lan lan kaleci.
Aha!
Ya böyle salak gol mü yenir ya?
Ya bu öyle bir şey olamaz. Full fort, helal full fort.
Ya kırk beş artının gol. Ya.
İçeride misin oğlum?
Ya şu kırk beş artıların ne, nedir mevzusu ya? Kaleciye bir bak ya.
Ama bak oyuncu dokunmasa ben golü atacağım orada.
Baba bak. Ya haksızlık.
Oyuncu panikledi orada.
Haksızlık ya. ellilik kaleci anca bu kadar olurdu. Tebrik ediyorum gerçekten. Ve maç bitiyor ilk yarı.
Güzel güzel. İki farkla bitmedi ilk yarı. Aha kick-off.
Aha.
Lan başlayacağım bana kick off oğlum, sana değil.
Kick off.
Bitirme hocam.
Bitir hocam. İyi bari.
Puy. Dikkat.
Şöyle gördüm. Bir bomb bir plase de biz deneyelim.
Yes! Oğlum sen Borman mısın?
İşte.
Bart.
Bart atamadı.
Bart Jort oldu. Baba bak. Lan ver. iki saat oldu. Cardiff gel oğlum. Cardiff.
Allah! Vurdurmayın beyler.
Aa!
Kale otoban.
Niye? Niye durdu? Aha.
Ya benim oyuncular niye öyle koşup gidiyor toptan ya?
Gel. Gel.
Bir daha normal pas vereceğim.
Offside yok. La işte şunu hep FIFA sanıyorum. Güzel oğlum.
Aha.
Stem.
Bizde o beyler.
Dön arkanı. Ver pası. Çok iyi. Dikkat. Çok iyi. Bir orta kafa gol gelir mi?
Yok kaleci.
Abo ortaya bak.
Helal Mahir.
Yahu nasıl oradan oraya?
Yürüyün beyler.
Luu!
<laughs> Yürüyün beyler.
Çok pis kaydım. <laughs> Hayır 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 atma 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 atma.
Yap ortanı.
<laughs>
Ya bu nasıl orta ya?
Hadi oğlum kalbon kalksana iki saat.
Bir de otuz metre uzaktan vurdum ki kaleye gitmesin diye. Aha.
Bir şeyler olacak belli. Bak bak iki saat.
Toye.
Abi yok geçmiyor ki paslar. Aha. Hayır hayır hayır, şuraya pas verecek.
Hadi arkadaşlar.
Şuraya pas verecek, vermesin. Şuraya pas verecek, vermesin.
Yürü.
Offside hocam. Hocam yes hocam.
Ya nasıl offside hocam, yeter ama ya.
Yes hocam. Dur oyuncu değişikliği. Oyuncu <laughs> Dur bakayım bir.
Oynamıyorum ya. Hı?
Aha. Sarı kart.
Hadi İrfan, yeni girdin oğlum.
İrfan kim lan?
<laughs>
İrfan Can Kahveci mi geldi sana? Döverim ha.
İrfan geldi abi bak İrfan.
Pas verecek şuraya.
Yap ortanı İrfan.
Hayır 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 hayır.
Hadi.
Allah'tan.
Senden. Hı?
Ne benden oğlum? Senin adamı vuramadı.
Benimki ne biçim vurdu öyle o zaman?
Ellilik oyuncu ne yapacak? Ne bekliyordun?
Tüm takım ileri.
Ya bu...
Artık gerekeni yapacağız. Bu maç berabere bitecek.
E oyuncular niye değişmedi? Değiş, değişmemiş mi?
Değişti değişti.
E niye benim ölmüş?
Renfield bıraktı. Jort.
Orta yapmasın. Orta yapmasın.
Jort'un ortası.
İndir oğlum.
İrfan.
Koş oğlum ona Jeffrey. Jeffrey gidiyor Jeffrey. Dikkatle izler miyiz? Lan.
İzliyoruz abi, teşekkürler.
Abi o sonuna kadar basıyorum havadan ara pası. Gel. Gel Ümit. Allahu Ekber.
Oh!
Hayır.
Tabii abi o, o. Ben de diyorum bu videoda bir eksik var.
Ya.
Ben de diyorum bu videoda bir şey eksik.
Ya aga dudak uçuklatan bari. Oğlum ittir oğlum onu. Çok iyi.
Gönder oğlum.
Çok iyi oğlum.
Ya bu neymiş be.
Ak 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 direkt.
Kapatalım şurayı.
Ay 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 golü kes.
Kırın bacaklarını.
Lan bir tane dudak uçuklatan vuracağım.
İşte.
Bu ne ya?
<laughs> Hocam bitirme.
Hocam bitir. Hocam beş saat oldu.
doksan artı hocam bitirme.
Hocam bitirsene beş saat oldu. Hocam. Ya böyle bir şey yok hocam.
Ya hayır ya.
Yapıştır kırmızıyı şırrak diye alnının ortasına ya.
Ya Edmund nasıl koşamıyorsun ya?
Çirkeflik. Ya bari senin sağında olaydı. Bu ne ya? Hadi çocuklar var daha vakit. Yokmuş vakit. Pekala. <laughs> Gençler.
Ne abi Ya ne maske arıyorsunuz? Yazıklar olsun.
Borman efsaneydi. E-futbolun en kötü bir yıldızlı ellilik oyuncularıyla, iki takımıyla oynadık. Bu tip challenge'lar için sizlerden fikir bekliyorum. Lütfen yorumlara aklınıza gelecek fikirleri yazın. Sizlerden süper bir destek bekliyorum. Hala aranızda abone olmayanlar var. Görüyorum orada. Abone olun gençler. Bildirimlerinizi de açın. Ümit'e de teşekkür ediyorum. Ümitçiğime de çektik gençler video. Onu da izlemeyi unutmayın. Sizi seviyoruz. Görüşürüz. Bye bye.